Aptalıma bak, misafirle gelmiş. Ay bu gece dayaktan yırttım galiba. Oley, oley, oley!
Sinsi karı. Misafir var diye nasıl da melek taklidi yapıyor bak bak. İyi ki getirmişim tapir salağını ha.
Ne işim var benim burada? Ne işim var benim burada?
Ee, günün nasıl geçti Kubat'ım?
Ha, öyle sıradan bir gündü işte. Hiçbir önemi yoktu yani. Normal gün.
Keşke dampirle geleceğini haber verseydin de ona göre hazırlık yapardım yani Kubat'ım.
Ne hazırlığı? Cinayet hazırlığı mı? Çaka. Vallahi öyle aniden karar verdik. Hmm. Çok böyle planladığımız bir şey değil. Hadi ince geldik yani.
Çok iyi yapmışsın ahmak Kubat'ım. Şimdi tepene çıkayım da gör gününü.
Ee, ne demişler? Misafir umduğunu değil, bulduğunu yer. <laughs>
Ya ayıp ettin Tahsin'im, ben de sana bayılırım la. Bak kalleşlik, hainlik etme, utandırma beni da. Vallahi bilemeyeceğim artık. Yani evlenmeden olmaz gibi mi geliyor? E o zaman söyleyeceksin anana, gelip beni isteyecek anamdan. He, bizde racon böyledir bilirsin. Uy, Meşoş, ne diyorsun la? Dur bekle, geliyorum birazdan. Alo? Yok sana demedim aşkım, kendi kendime öyle şey yaptım biraz. Uy Tahsin'im, deliriyorum aşkından. Haçan bak dişlerimi sıkıyorum, gadalarını aldım. Uy, sağa dolanayım ben, dolanayım da bir daha seni bırakmayayım. Kurban olurum. Ne fıkrası da? E anlat bakayım, hadi anlat. Ha? Balığa mı gitmiş Temel? Ha fıkradaki, hay Allah ya, tamam devam et bakayım. Ne diyorsun? E sonra? Allah cezanı. Uy, ya hem komiksin hem yakışıklı hem de hamsi gibisin. <laughs> Dur. Ben de sana bir fıkra anlatayım mı? Öyle anlat demekle olmaz. Sana bir fıkra anlatayım mı? Öyle hadi anlat demekle de olmaz. Sana bir fıkra anlatayım mı? Hay ananı avradını anlat demekle hiç olmaz. Bebeğim sana bir fıkra anlatayım mı?
Anneciğim sen aç değil misin?
Çok açım yavrum ama yiyemiyorum.
E gelip niye yemiyorsun o zaman?
Bu pis sürtük kokusu midemi bulandırıyor.
Kim sürtük, ben miyim?
Yok, kokundan bahsediyor babacığım. Evet, feci kokuyor. Çok fazla şekerli.
Be kardeşim o geri zekalı Şenol'un işi ya. Çakma parfümü getirmiş satmış adama. Ben ne yapayım yani? O beşer salağı almayaydı.
Bak hala aynı hikayeyi anlatıyor. Biz de salak belledin iyice ha.
Ne hikayesi Valide Hanım ya? Sen de yani biz bir şey desek hiçbir şeyimize inanmıyorsun. Ben ne yapayım be kardeşim? Aha Jülide geliyor, gelince sorarsın. Jülide!
Pişkine bak. Ne, ne kadar rahat. Bravo vallahi.
Ya ne ilgileneceğim? <laughs> Allah Allah. Yarası olan gocunur kardeşim değil mi?
İyi, ne pişirdiniz, ne pis kokuyor. Karalar mı kız?
Yok be. Enişten kokuyor.
Ne diyorsun? Sebep?
E Beşer sana parfümler almış ya. Aslan üzerine test etmiş, onu söylüyor.
Ne Beşer'i be? Ne hediyesini saçmalıyorsun? Demin Beşer'le görüştüm ben. Hediye hediye getirmedi. Parfüm parfüm yoktu yanında yani.
Nasıl yani? Beşer sana hediye almadı mı canım?
No.
Ya. Demek öyle.
Demek öyle.
Eyvah, bu fena oldu işte.
Galiba oydular beni bunlar. Ne?
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok.